Herkese selam. Bugün sizlerle HIIT antrenmanı dediğimiz yüksek yoğunluklu aralıklı yüklenme yani High Intensity Interval Training antrenmanı yapacağız. İnterval antrenmanları nabzın bir yükseltilip bir düşürüldüğü antrenman türleri olup diğer antrenman türlerine göre metabolizmayı daha çok hızlandırdığı için yağ yakımını daha fazla etkisi olan, kas oranı ve dayanıklılığı arttıran bir egzersiz türüdür. Hazırsanız başlayalım. 30 saniye koşuyorum. Nefes alıp vermeyi asla unutmuyorum bu antrenman boyunca. Nefes aşırı aşırı önemli. 10 saniyem kaldı. Dizleri iyice çekiyoruz. Şimdi matımın bir sağına bir soluna gidiyorum. Hop hop. Hop hop. 30 saniyede bu şekilde. 15 saniyemiz daha var. Evet, ikinci hareketim mattayım. Lunge yapacağım. Ama bir öne bir ters lunge yapıyorum. Bir öne bir ters lunge. 8 sağ 8 sol. Hop. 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 6 7 ve 8. Şimdi diğer tarafı yapıyorum. Yine lunge'da bacaklarım 90 derece pozisyonunu koruyor. Pardon. Hop. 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 Sonuncu yapıyorum. Ve hop. Üçüncü hareketim 30 saniye jumping jack. Başlıyoruz. 1, 2, 10 tane yapıyorum.
Güzel. Tekrar mattayım. Bu sefer 30 saniye. Yeni başlıyorsanız 10, daha sonra orta seviye 20, ileri seviye 30 saniye plankte duruyorum. Plankte kalçam yukarı kalkmıyor. Omurgam düz, boynum omurgamın devamı şeklinde duruyor. 10 saniye gitti. Karın sıkılı. Karın sıkılı, 10 saniye daha var. Son 5. Evet. Evet. Ski hops yapacağım. Hop. Hopluyorum. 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 30 saniye yapıyorum. Hop. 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 10 saniye kaldı. Son 5. Evet, bıraktım. Tekrar mattayım. Bir wall duruş yapacağım. Matın bir ilerisine gidiyorum. Bacağımla aynı anda kolum hareket ediyor. Hop, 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 hop. 30 saniye yapıyorum yine. Hop, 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 hop. Son 10 saniyemiz kaldı. Ve bıraktım. Bu sefer tekrar 30 saniye jump double tap yapıyorum. Yani zıplarken yukarıda, iki kere yukarıdayken iki kere kollarımı yanlarıma vuruyorum. Bu ip atlamayla aynı etkiyi yaratacak bir egzersiz. Hazırsanız başlayalım 30 saniye. 15 saniye kaldı.
Son 5. Güzel. Tekrar mattayım. Şimdi plank pozisyonundaydım. <clears throat> Hop. Bu şekilde vücudumu, karnım sıkılı. Hop. 20 tane yapıyorum. Hop. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7 bırakma. 6, 5, 4, 3, 2, 10 tane daha var. 1, 10, 9, karın sıkılı 8, 7, bırakma. 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Oh. Şimdi birer yudum su alabiliriz. 30 saniye aktif dinleniyoruz. Aktif dinlenme bu su alırken şu şekilde, yani nabızı hızlı yükselttiğimiz için sürekli yükseltme düşürme, tamamen durmayı önermiyorum. Hafif hafif 30 saniye dinleniyorum. Şimdi bir tık arttırıyorum. Bu sefer 40 saniye bir matın sağına bir soluna gideceğim. Başladık. Hop hop. Hop hop hop. Hop hop. Hop. 20 saniye kaldı. Yarısını geçtik. Hop. Son 10. Okey. Bıraktık. Tekrar mattayım. Bir walk yapacağım bu sefer. 40 saniye. Başlayalım, başladık.
20 saniye gitti. Hop, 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 hop. Burada da yine karnım sıkılı. Popomu çok yukarı kaldırmıyorum. Hop. Son 10. Evet ve bıraktık. Şimdi 40 tane jumping jack yapıyorum. Hep beraber. 10. Nefes alıp vermeyi unutmuyorum. 20. 10. Son 3, 2 ve 1. Şimdi plankteyiz. Bu sefer 40 saniye plankte duruyoruz. Hazır, başlayalım. 10 saniye gitti. 20. Dayan. Karın kaslarım sıkılı. 15. Son 10. Sık, dayan, dayan. Son 5, 4, 3, 2 ve bıraktık. Okey. Şimdi bu sefer 40 tane jump double tap yapıyorum. Hareketimiz şurada, hatırlayalım. Evet, başladık. 15 saniye kaldı.
Son 5. Bıraktım. Şimdi bir önceki plank hareketimi bu sefer 25 tane yapıyorum. Demin 20 yapmıştık. Başladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, karın sıkılı 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 20. 5 tane daha yapacağım. Dayan. 4, 3, 2 ve 1. Bıraktık. Şimdi matta iki hareketim daha var. Daha sonra antrenmanı bırakacağız. Evet. Tekrar mattayım. Mountain climber yapacağım. 30 saniye boyunca başlıyorum. Başladık. 1, 2, 3, 4. Mountain Climber'da el bileklerim ve omuzum aynı hizada olacak. Bu önemli. Hop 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 hop. 15 saniye gitti. Devam. Son 5. Evet. 30 saniye yaptım. Şimdi döndüm. Crunch yapacağım. Uhu. Ayaklarım tabletop pozisyonunda. Ellerimi birleştirdim. Boynun arkasına destek oluyorum. Boynumu asla sağa sola çekmiyorum. Hazırsanız 50 tane crunch'la başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 10, 9, 8, karın bak, 6, 5, 4, 3, 2, 40 dayan son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Okey. Şimdi mountain climber yerine plank jack yapacağım. Yine el bileklerimle omuz başı mountain climber'da olduğu gibi aynı hizada plank hold'a geldim. Ayaklarımı açıp kapıyorum. Açıp kapıyorum. 20 tane. Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Popom yukarı kalkmıyor. 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Uhu. Tekrar crunch pozisyondayım. Bu sefer bacaklarım yukarıda. Yukarı doğru uzanıyorum. Hep beraber. 30 tane. 1, 2, 3, 4. Yukarı nefes ver. 5, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, sık karnı. 5, 4, 3, 2, 1. Son 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar yukarıdayım. Bu sefer 40 tane mountain climber yapıyorum. Evet. Kalktım. Başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Bıraktım. Bu sefer bicycle yapacağım. 50 tane. Bicycle nedir? Şu hareketim. Ayaklarım hiçbir şekilde point'te ya da fleksiyonda değil. Düz duruyor.
Hep beraber bicycle'la başlıyoruz. 50, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8. Belim midede iyice oturuyor. 5, 4, 3, 2, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 30, 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2 ve 1. Okey. Bu sefer <laughs> biraz bir tık azaltalım. 15 tane yapalım. Ya da 20 tane yapalım. 25 yapmıştık. Açtım bacaklarımı. Yine omuz başlarımla el bileklerim aynı hizada. Başladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, bırakma. 2, 1. Hop. Evet. Son hareketimi yapıyorum. Döndüm. Döndüm. Yoruldunuz biliyorum. <laughs> Son hareketimi yapıyorum şimdi. Okey. Hareketimi yapıyorum. Uzandım. Bacaklarımı ileri çekiyorum. Hop. 20 tane. Hop. 4, 5, 6, 7. Bacaklarım çok yukarıda değil. 8. Bu eliniz boşlukta kalıyorsa ona göre daha yukarıda tutabilirsiniz. 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Bugün sağlam çalıştık. Şimdi güzelce bol su içmeyi unutmayın, ihmal etmeyin. Herkese güzel bir gün diliyorum.